Ricky Zoom!
Ricky tam gaz yuvarlanıyor.
<laughs> İşte çocuklar, Wilford sonunda kendi motor küresine kavuştu.
Oo, harika. Ne kadar çok iyi değil mi?
Tamam tamam, siz de deneyebilirsiniz. Nasıl yapacağınızı biliyor musunuz?
Harika.
Bunu macera parkına götürüyoruz. Ama önce uygun bir yer açmamız gerekiyor. Ne diyorsun D J, yardım eder misin?
Yani gerçek bir inşaat işi olacak, öyle mi? Evet.
Yükümüz ağır olduğu için bize iki motor gerekiyor. Bir arkadaşın daha yardım etmek ister mi acaba?
Ricky? Ha? Aa, tabii yardım edebilirim.
Oho! Harika! <laughs> Hayatım boyunca hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Ama önce şu küreyi denemem gerekiyor. Anlaştık ama elini çabuk tut. <laughs> Sen benim yavaş olduğum bir an hatırlıyor musun? Haklısın. Orada görüşürüz.
Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Ben de istiyorum.
Ben de istiyorum. Aa, şey, önce sen gir Scootio.
Yaşasın. Teşekkür ederim Ricky. Giriyorum.
Aa, evet. <laughs> Aa, aa.
Hey, yeterince hıza ulaşırsan düşmeden yukarıdan aşağı daire çizebilirsin.
Ciddi misin? Ben gayet hızlıyımdır. Deneyebilir miyim? Oho, şuna bak.
Ha, bu gerçek bir motor küresi değil mi? Biz de deneyebilir miyiz lütfen?
D J birkaç dakika daha bekleyebilir sanırım. Tamam, hadi girin.
Teşekkür ederiz Ricky.
Şurayı da halledince motor küresi tam ortaya konulacak. Ricky nerede?
Hiç bilmiyorum. Hemen gelirim demişti. D J, bana biraz yardım eder misin?
D J arıyor.
Ricky, burada çok iş var. Yardımına çok ihtiyacım var. Tamam, hemen geliyorum. Güzel. Birkaç dakika sonra burada görüşürüz. Of, ben hiç binemeyeceğim.
Ricky, sen tam dönüşü yapabilirsin.
Hadi Ricky, tam dönüş yap. Senin hızında başka kimse yok.
D J'ye geliyorum dedim. Belki hızlı bir tur atabilirim ama değil mi? Sonuçta bunu denemek için uzun süre bekledim. Değil mi? Ha, oh! Oh!
Evet.
Evet!
Harikasın. Harikasın. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Evet, yapabilirsin. Çok güzel. İşte bu. Harikasın. Başardın.
Başardım. Düşmeden tam daire çizdim.
Aa.
Hey arkadaşlar, artık durdurur musunuz? D J'yi daha fazla bekletmeyeyim.
Bakın şurada bir takım düğmeler var. Mutlaka bir kapıyı açıyordur. Ya da sistemi durduruyordur. Düğmeler hep bu işe yarar. Loop yapma.
No! Oh!
Gördünüz mü? Bir işe yaradı.
Aa! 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 Ricky hala gelmedi.
Gelmek üzeredir. Her an burada olabilir. Hazırlanmaya başlayabilirsin canım.
Ben gidip bir bakacağım. Hemen dönerim. Beni yarı yolda bırakmaz. Çoktan bu yola girmesi gerekiyordu. Aa, aa, neyse, en azından istediğim kadar dönüş yapabiliyorum.
Belki şu anda bu sorunun sırası değil. Ama sorun hallolunca bir tur daha yapabilir miyim? <laughs>
Böyle daha iyi. Artık dümdüz gidebiliyorum. Ve gidebildiğim sürece de gayet başarılı.
Aa, sağ
Ne? Ne dedin? Hey! Aa, dönemem. Aa, hey çocuklar! Oh, oh, tamam iyiyim. Aa, oh, artık düz gitmiyor. Oh.
Ricky, neredesin?
Oh, oh. Oh, özür dilerim. Hayır, yine mi? Aa, olamaz. İleride parti var.
Loop, hadi.
Woohoo! Oh, geliyorum. Evet. Woohoo! Hmm.
Harika. Söylesene, ben ne zaman bineceğim?
Ricky. Ricky. Ricky neredesin? Bu durumda iki motorlu kişi tek başıma yapacağım. Ricky? Hey D J. Aa, söz verdiğim gibi sana gelmeye çalışıyordum ama sonra...
Bu iş nasıl oldu?
Orada bir düğme vardı. Biri ona bastı. Açıklaması biraz zor.
Ne yapacağımı buldum. İnşaat sahasında büyük bir kum yığını var. Küreyi oraya doğru yuvarlarsak kum onu durdurur.
İyi ama inşaat sahası diğer yolda. Ben bunu döndüremiyorum.
Bir dakika. Şu heykeli kullanamaz mıyız?
Heykeli nasıl kullanabiliriz ki?
O işi bana bırak. Zoom kamera başla. İşte oldu. Ama trafik çok yoğun. Birilerine çarpabilirsin.
Bip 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 bip. Bip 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 bip. Aa! Kırmızı ışık dur demek. Kırmızı dur demek.
<laughs> Vaktiyle herkes bana drone'a kırmızı ışık takmana gerek yok demişti. Ama ben mutlaka kırmızı ışık takmak gerekir dedim. Bakın haklı çıktım. Pekala, şimdi doğru heykele gidiyoruz.
Aa, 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 işe yarayacağından emin misin acaba?
Seni geriye döndürmenin tek yolu bu.
Aa, durdum. Aa, şimdi yine hareket ediyorum. Dikkat edin. Aa!
Güzel. Şimdi diğer yoldan devam edelim.
İşe yaradı. İnşaat sahası tam da bu tarafta.
Gidelim.
Çok teşekkür ederim uçan trafik lambası. Yol açıldı.
Aa!
Merhaba çocuklar.
Ricky'yi gördünüz mü?
Aa, çok az kaldı. Oo!
O, o, ne, o da, o da neydi?
Aslında eğlenceli. Geldim sayılır. Hey!
Wow! Wow!
Oo.
Ricky!
Aa, merhaba.
İşte bu Ricky.
Ve motor küresi.
Aa, er ya da geç yerine getirildi ama öyle değil mi? Bu işi sizin için bizzat yaptım.
Çok güzel Ricky ama biz henüz hazır değiliz. İşin bitmesi için D J'in ve senin yardımınız gerekiyor.
İş nedir peki?
No, <laughs> söyleyeyim de bu demir borularla bu kum yığınını dümdüz yapmanız gerekiyor çocuklar, hem de hemen. <laughs>
Bu büyük bir iş. Bütün gününüzü alabilir.
Bizim daha iyi bir fikrimiz var. Daha önce gelemediğim için özür dilerim D J ama şimdi harika bir iş yapıyoruz.
<laughs> Akıllı çocuklar. Ah keşke bunu ben de düşünseydim.
Evet çocuklar, yerimiz artık hazır. Getirebilirsiniz.
Hadi şimdi şu işi bitirelim.
Evet. <laughs> Bugün çok iyi çalıştın D J. Hadi sen de bir tur at.
Bence bu iki motorun yapacağı bir iş. Yuppi! Başlayalım.
Aha, harika.
Hey, şu düğme ne işe yarıyor acaba?
Aa, hayır, dokunma. Hayır. Lütfen dur. Sakın yapma.
Ama burada bir sürü başka düğme var.
Hayır.
Oh. <laughs>
Asistan memurlar.
Günaydın genç memurlarım. Devriye görevine hoş geldiniz.
<gasps> Yani Muffler Crank'ın peşine düşen Stil gibi mi olacağız?
Yani böyle mi?
Ne yapabiliriz bir düşüneyim. Önce bir polis memurunun neler yaptığını öğreneceksiniz. Talimatlarıma ve kurallara tamamıyla uyarsanız asistan memur rozetlerinizi kazanacaksınız.
Evet,
O zaman gidelim.
Şimdi kendi güvenliğinizi korumak için öğreneceğiniz çok önemli kurallar var. Birinci kural. Sizi görebileceğim yerde olun. Bir, iki, üç, dört. Şu ana kadar gayet iyi. İkinci kural. Tek sıra halinde gidin.
Ama bu tek sıra değil. Bu yandaki sıra.
<laughs> Sıraya gir o zaman. Peki şu an biz nereye gidiyoruz? Heyecanlı bir olaya falan mı?
Mesela ne gibi Ricky?
Mesela muhteşem stil bir polis memuru ve iki tekerlekli kurallarını çiğneyen Muffler Crank'ı yakalıyor gibi.
Evet Ricky, bu da heyecanlı. Ama tek sıra halinde gitmek de çok heyecan verici bir olaydır.
Bu mu heyecanlıymış? Ben artık bir şey demiyorum.
Hı? Bu vaka bana kod kırk yedi gibi geldi.
Gerçekten mi? Bu ciddi bir şey mi? Tehlikeli mi? Ciddi bir tehlike mi?
İkinci kural. Bir vakaya müdahale edeceksen önce dur ve etrafına bak.
Nereye bakacağım?
Burada beklesek daha iyi. Önümüzde çok ciddi bir durum var.
<laughs> Bu bana pek de ciddi gelmedi. O benim babam. Merhaba babacığım.
İyi günler memur Bunker.
İyi günler Fred. Şimdi sakin ol bakalım.
Sakin mi olayım? Neden? Ne oldu?
İnceleme yapmam lazım.
Bir dakika. Ben bu treyleri tanıdım.
Evet, babamın orada trailer koleksiyonundan.
Ya da görünüşte öyle. Scootio, iki tekerlek kurallarının dördüncü sahnesini gösterir misin?
Hemen.
Baban şu an Muffler Crank'ın motor kontrol eden cihazını taşıyor. Onu sana yöneltirse istediği her şeyi yaptırabilir. Memur Bunker'ı uyarmam lazım.
Babam motor kontrol eden cihaz olduğundan hiç söz etmemişti.
Fred, şu an bir kod kırk yedi durumu var. Senin trailerin... Oh! Oh! Düzgün bağlanmamış.
Oh hayır, tepeden aşağı iniyor.
Ben varken asla.
Oh.
Ah, teşekkür ederim memur Bunker.
Ben sadece görevimi yapıyorum. İşte oldu. Kod sıfır. Yani sorun yok.
Hayır, sorun var. Bu şey sadece bir treyler değil, motor kontrol eden bir cihaz.
Ha?
<laughs> Üzgünüm Ricky ama bu sadece eski püskü bir külüstür.
Aa.
Hadi çocuklar, devriye zamanı. Aa, en önemli kurallardan biri de grubunuzdan ayrılmamaktır. Uzaklaşırsanız birbirinize yardım edemezsiniz. Oh hayır. Bu bir kod yetmiş yedi vakasına benziyor. Çok ciddi bir durumdur.
Gerçekten mi? Ne yapıyoruz? Tehlikeli bir şey mi? Harekete geçmemiz gerekiyor mu?
Evet, hem de bir an önce. Bu tabelanın yönü değişmiş. Kurallara göre tabelalar doğru yere işaret etmelidir. D J bu konuda yardımcı olabilir.
Hemen.
İyi oldu.
Ne mutlu bana.
Wilford'daki motorların yollarını şaşırmaması için tabelaların doğru yerde olması gerekiyor. Birbirinizden ayrılmayın. Kuralları hatırlayın. Ricky, neyin var?
Biz ne zaman birinin peşine düşeceğiz? Uçan bir ninjayı yakalayacağız? Ya da Muffler Crank'ı durduracağız?
Bu hafta hiç böyle biriyle karşılaşmadım. Belki de hiç. Ama köşeyi dönünce ne göreceğini bilemezsin.
Ha. Bu da ne böyle?
Kod yetmiş yedi. İşaret tabelası eğilmiş.
Scootio, iki tekerlek kuralları yedinci sayfayı göster.
Hemen.
Bence burası Muffler Crank'ın gizli sığınağı. <gasps> Memur Bunker, şurası neresi?
Sadece terk edilmiş bir tamirhane.
Gidip bir kontrol etsek mi?
Orası bir kod sıfır Ricky. Yani sorun yok. Yıllardır kimse kullanmıyor.
Ben yine de yakından bakacağım. Hey, bir dakika, bu izler yeni. <gasps> Memur Bunker, burası yıllardır kullanılmıyorsa bu izleri kim yaptı peki? Ayrıca içeride hareket eden bir şey gördüm. Muffler Crank olmalı bu.
Hmm. Galiba bir şey yakaladın.
Evet, plan yapıyor. Onu durdurabilir miyiz lütfen?
Olmaz. Emin olmadan kimseyi durduramayız Ricky. Olmaz. Kurallar var.
Hı?
Ben önden gidip bakayım.
Güzel. Ben de yardımcınız olarak hemen arkanızdan geliyorum.
Sen burada dur Ricky. İhtiyacım olursa seni çağırırım.
Hmm.
Heh.
Yolunda gitmeyen bir şey var gibi. Çok kolay girdi. Sanki bu bir tuzak.
Ne yaptığını bilir Ricky. O mutlaka...
Kontrol kumandası.
Aa, sen de her şeyi buna bağlıyorsun ama.
Scootio, on ikinci sayfayı göstersene.
Aa. Aa. Ricky haklı, biliyordum.
Ne yapacağız? Memur Bunker'ı kurtaracağım.
Kurallara uymamız lazım.
Evet, kurala göre hepimiz birlikte olmalıyız.
Geliyoruz. Dayanın Memur Bunker. Ricky sizi kurtarmaya geliyor. Hız kontrolü, manevra kontrolü, siperlik açık. Aparatlar, gidelim.
Ben hallederim.
Oh, hayır, geç kalmışım. Motor kontrol cihazı onu kontrol etmiş bile. Onu oradan çıkarmam lazım. İçeri giremiyorum. Ne yapacağım ben? Şimdi ne yapacağım?
Ricky, sana yardıma geldik.
Pekala arkadaşlar, hep birlikte. İçeri girmenin bir yolu var mı? Gidip bir bakalım.
Ben çatıya bakayım. Zoom kamera, başla.
Çatıda bir pencere var.
Oradan girebilirsem size garaj kapısını açarım.
Bunu iyi düşündün D J. Memur motor dostlarım, hadi. Tek sıra halinde lütfen. Zoom kamera. Gözün D J'de olsun.
Ben hazırım.
Ha? Ama sen çok ağırsın.
Bu işi Loop'a bırak.
Birkaç metrecik daha.
Tamamdır.
Şimdi aşağı indirin ama yavaş. Aa, tamam.
Zoom kameramdan hiçbir şey göremiyorum. İçerisi çok karanlık.
O zaman zoom vizörümü kullanırım ve ses dedektörümü.
Evet, kapıyı onarabilirim. Şimdi oldu herhalde.
D J kapının motorunu onarıyor.
Şimdi şu kolu çekeceğim ve kapı açılacak. Evet.
Memur Bunker, sizi kurtaracağız. Muffler Crank'ı dinlemeyin. Size her ne söylediyse sakın yapmayın.
Muffler Crank mı?
Sizi içeride onunla konuşurken duydum efendim.
İşte geliyor. Dikkatli olun dostlar.
Merhaba.
Ha? Blip?
<laughs>
<laughs> İçeride Muffler Crank yok Ricky. Bir yanlış anlama olmuş değil mi Blip?
Beni çıkardığınız için çok teşekkür ederim Memur Crank. Bütün gün burada mahsur kalmaktan korkmuştum.
Ama iyi de senin burada ne işin vardı Blip?
Pizza götürecektim, yanlış adrese gelmişim.
Kod sıfır. Her şey yolunda.
Hep şu tabeladan. Eğer düzgün dursaydı ben de sorun yaşamazdım.
Sıraya girin. Tebrik ederim genç memurlar. Çok etkilendim. Bütün kurallara uydunuz.
Yaşasın!
Cesaretiniz ve çalışkanlığınız sayesinde de bu memur rozetlerini almaya hak kazandınız.
Evet!